Tıkıriye ile kendin yapmaya var mısın? Hadi sen de bugün kendin için bir şeyler yap.
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Şu anda beni duyamıyorsunuz. Ama engelleri kaldırıp atmanın her zaman bir yolu vardır. Sizler videonun alt yazısını açarak beni duyabilirsiniz. Hep beraber engelsiz yarınlara. Tekrar merhabalar efendim. Nerelerdeydim? Yoktum. Geçerli bir sebebim var. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ama çok özledim. Çok keyif alıyorum video çekerken. Dolayısıyla geri döndüm. Geçerli sebebim nedir? Yüksek lisans tezimi teslim ettim. O süreç boyunca son böyle 3 ay 4 ay boyunca hiçbir şekilde hiçbir şey yapamadım. Gündüz iş, gece tez, hafta sonu tez, böyle bir hayatım vardı. Yine de fırsat buldukça ufak tefek şeyler yapıyordum ama videoya vakit ayıramıyordum efendim. Geçerli sebep olduğunu düşünüyorum. Bundan bana ne derseniz bir alkışınızı alırız yani. O kadar <laughs> yüksek şeyin kankisi olmuşuz burada. Bir alkışınızı alırız yani. Evet efendim. Bu sefer ne yaptık videoda? Bir geri dönüşüm projesi yaptık. Aslında bir çöp kutusuna ihtiyacım vardı. Makyaj masamın altında. Böyle çok da hani pislikli çöplerin atılmayacağı bir şekilde kullanırım diye düşünmüştüm. Hani kağıt çöplerin atılabileceği gibi düşünün. Öyle pamuktu vesaireyi de atarım diye. Ama siz yaparsanız içerisine çiçek koyabilirsiniz. Kırtasiye malzemelerinizi, makyaj malzemelerinizi koyabilirsiniz. Küçük bir sepet gibi görünüyor ama içine bir sürü şey alıyor. O yüzden siz dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İnternette, YouTube'da farklı versiyonlarına rastlayabilirsiniz. İşte mandaldan yapılanlar içine kumaş, fistolu kumaşlar kullananlar falan var. Ben malzeme olarak şu şey neydi adı ya? Ahşap çay karıştırma çubuklarından bir şey yaptım. Sepet yaptım. İçerisine de işte atık şeyden ne diyeyim, çiçek süslemek için kullanılan bir malzemeden faydalandım. Vesaire vesaire. Zaten video boyunca bunu göreceksiniz. Siz dilediğiniz malzemeden yapabilirsiniz. Aşağı açıklamalar kısmına ilham aldığım başka YouTuber'ların da uygulamalarını ekleyeyim linklerini ki hak geçmesin efendim. Neyse, şimdi yapımına geçelim. Malzemeleri sayacak olursak kurdele, makas, nikah şekerinden aldığım bir süs, çubuklar, çiçek süsü, silikon tabancası, jüt ipi ve işaretlemek için kalem.
Tabii ki bir de yoğurt kovası. Silikon tabancasıyla ahşap çay karıştırıcıların arkasını silikonluyorum ve yoğurt kovasına yapıştırıyorum. Yoğurt kovasının geometrik şeklinden dolayı sonuna gelindiğinde V şeklinde bir açıklık kalıyor. Bu açıklığı da çubukları kısaltarak ve sırayla yapıştırarak kapatıyorum tek tek. Açık kalan kısımların kötü görüntüsünü örtmek için de jüt ipi ile silikon tabancası yardımıyla bu kısımları kapatıyorum. Aynı işlemi yoğurt kovasının birkaç yerine daha yapıyorum ki sadece bir yerde bir jüt ipi görüntüsü olmasın. Sanki bu bir süsmüşçesine bir görüntü elde etmek istiyorum. Ve son görüntü bu şekilde. Ve çiçek süsü diye adlandırdığım kumaşı kovayı üzerine koyarak işaretliyorum. Ve işaretlediğim yerlerden biraz pay bırakarak kesiyorum.
Daha sonra kovanın boyundan da, daha doğrusu en kısmından da ölçü alıyorum. Ve makas yardımıyla yine kesiyorum. Ve kestiğim dikdörtgen parçayı tabanına işaretlediğim yuvarlak parçaya birleştiriyorum. Ve çuval şeklinde bir kılıf elde etmiş oluyorum. Ve bu kılıfı kovanın içine geçirerek dış kısımlarını kıvırıyorum. Ve silikon tabancası yardımıyla kovanın bu beyaz görünen kısmına kurdeleyi sabitliyorum. Kurdelenin kötü görünmemesi için uç kısımlarını kıvırarak kesiyorum. Ve silikon tabancası yardımıyla kurdeleyi sabitliyorum. Bir parça jüt ipi kesiyorum ve onu da bir fiyonk olacak şekilde bağlıyorum. Ve jüt ipini de silikon tabancası yardımıyla kovaya sabitliyorum. En son uzun parçayı kesiyorum. Daha sonra nikah süsünden yürüttüğüm bu süsü kurdele kısmının ortasına yapıştırıyorum.
Ve sonuç. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Görüntüsü kameradakinden çok daha şık. Emin olabilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi bir kere daha söylüyorum. Dilerim bu video sizin için faydalı olmuştur. Geri dönüştürülebilir bir malzeme olan yoğurt kovası, yoğurt kabı artık adı her ne şeyse. Siz de değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Zaten teyzelerimiz, babaannelerimiz yıllardır bunu geri dönüşüm malzemesi olarak kullanıyorlar. Yok komşuya bir şey verirken koyarlar içine peynir kabı, yoğurt kabı. Dondurma kapları da var biliyorsunuz. Yok efendim bahçeye çiçek dikerler kenarlara, balkonlara falan. Biz de bu şekilde değerlendirmiş olduk. Dilerim, tekrar söylüyorum, faydalı olmuştur. Siz de aşağı ekleyeceğim linklerden de başka şekilde faydalanabilirsiniz. Elinizdeki malzemeleri değerlendirebilirsiniz. Esinlenebilirsiniz. Aynısını yapabilirsiniz. Artık nasıl isterseniz. Çok konuştum, <laughs> özlemişim. Kendinize iyi bakın. Başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip ederseniz de güzel olur tabii. Hoşça kalın.